Merhaba sevgili arkadaşlar. İş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınav için hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkındaki yönetmeliğin madde yedi eğitim ve madde sekiz görev ve yetkiler e, hükümleriyle ilgili bilgileri sizlere aktarıp akabinde e, bu madde hükümleriyle ilgili örnek sorularımızı çözeceğiz ve bizleri de her zaman olduğu gibi arkadaşlar e, Instagram, TikTok, Telegram ve YouTube e, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız diyorum. Vakit kaybetmeden dersimize geçiyoruz. Eğitim madde yedi. İşveren tarafından kurulun üyelerine ve yedeklerine iş sağlığı ve güvenlik konularında eğitim verilmesi sağlanır. Kurul üyelerinin ve yedeklerinin eğitimleri asgari aşağıdaki konuları kapsar. A. Kurulun görev ve yetkileri. B. İş sağlığı ve güvenlik konularında ulusal mevzuat ve standartlar. C. Sıkça rastlanan iş kazaları ve tehlikeli vakalar nedenleri. Ç. İş hijyeninin temel ilkeleri. D. İletişim teknikleri. E. Acil durum önlemleri. F. Meslek hastalıkları. G. İş yerlerine ait özel riskler. Yumuşak G. Risk değerlendirmesi. iki. Asıl işveren, alt işveren ilişkilerinde ortak kurul oluşumunda eğitimden her iki işveren birlikte sorumludur. Madde sekiz. Görev ve yetkiler. bir. Kurulun görev ve yetkileri şunlardır. A. İş yeri niteliğine uygun bir iş sağlığı ve güvenliği iç yönerge taslağı hazırlamak, İşvereni veya işveren vekilinin onayına sunmak ve yönergenin uygulanmasını izlemek, izleme sonuçlarını rapor haline getirip alınması gereken tedbirleri belirlemek ve kurul gündemine almak. B. İş sağlığı ve güvenliği konularında o iş yerinde çalışanlara yol göstermek. C. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tehlikeli ve önlemleri değerlendirmek, tedbirleri belirlemek, işveren veya işveren vekiline bildirimde bulunmak. Ç. İş yerinde meydana gelen her iş kazası ve iş yerinde meydana gelen ancak iş kazası olarak değerlendirilmeyen iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğratma potansiyeli olan olayları veya meslek hastalığında yahut iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bir tehlike halinde gerekli araştırma ve incelemeyi yapmak, alınması gereken tedbirleri bir raporla tespit ederek işveren veya işveren vekiline vermek. D. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği eğitim ve öğretimini planlamak, bu konu ve kurul, e, kurallarla ilgili programlar hazırlamak, işveren veya işveren vekilinin onayına sunmak ve bu programların uygulanmasını izlemek ve eksiklik görülmesi halinde geri bildirimde bulunmak. E. İş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarında gerekli güvenlik tedbirlerini planlamak ve bu tedbirlerin uygulamalarını kontrol etmek. F. İş yerinde yangın, doğal afet, sabotaj ve benzeri tehlikeler için alınan tedbirlerin yeterliliğini ve ekiplerin çalışmalarını izlemek. G. İş yerinin iş sağlığı ve güvenliği durumu ile ilgili yıllık bir rapor hazırlamak, o yılki çalışmaları değerlendirmek, elde edilen tecrübeye göre ertesi yılın çalışmasını pro-, çalışma programında yer alacak hususları değerlendirerek belirlemek ve işverene teklifte bulunmak. Yumuşak G. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu on üçüncü maddesinde belirtilen çalışmaktan kaçınma hakkı talepleriyle ilgili acilen toplanarak karar vermek.
H. İş yerinde teknoloji, iş organizasyonu, çalışma şartları, sosyal ilişkiler ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini kapsayan tutarlı ve genel ön, bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak. iki. Kurul üyeleri bu yönetmelikle, e, yönetmelikle kendilerine verilen görevleri yapmalarından dolayı hakları kısıtlanamaz. Kötü davranış ve muameleye maruz kalamazlar. Ve bu şekilde madde yedi ve sekiz hükümlerine yer verdikten sonra gelin bu e, hükümlerle ilgili, madde hükümleriyle ilgili arkadaşlar örnek sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi işveren tarafından iş sağlığı ve kurulu üyelerine ve yedeklerine verilmesi gereken eğitimin asgari konularından biri değildir diyor. Bakınız, eğitimin asgari konularından biri değildir demiş arkadaşlar. A. Kurulun görev ve yetkileri. Bu eğitim konularından biridir. B. İş sağlığı ve güvenlik konularında ulusal mevzuat ve standartlar. Bu eğitim konularından biridir. C. İş yerlerine ait özel riskler. Bu eğitim konularından biridir. D. İş sağlığı ve güvenliğinin tarihsel gelişimi süreci. Bu eğitim konularından biri değildir arkadaşlar. Kurula, kuruldaki ilgili kişilere verilecek eğitim konusundan biri değildir. D. E. İletişim teknikleri eğitim konularından biridir. Dolayısıyla birinci soruda doğru cevabımız Denizli. İkinci soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi işveren tarafından İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu üyelerine ve yedeklerine verilmesi sağlanacak eğitimin kapsadığı konulardan biri değildir demiş. Mayıs iki bin on sekiz iş yeri hekimliğine sorulmuş bir soru arkadaşlar. A. İletişim teknikleri eğitim konusudur. B. Risk değerlendirmesi eğitim konusudur. C. İş hijyeninin temel ilkeleri eğitim konusudur. D. Meslek hastalıkları eğitim konusudur. E. İş kazalarının maliyetleri demiş arkadaşlar. İş, e, yapılan işin niteliğine bağlı olarak iş kazasının kendisi bir e, eğitim konusu iken bu maliyetler değildir arkadaşlar. İş kazasının maliyetleri değildir. Dolayısıyla e, burada doğru cevabımızı ikinci soruda Edirne olarak işaretliyoruz. Üçüncü soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi işveren tarafından İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu üyelerine verilen iş sağlığı ve güvenliği eğitimin asgari konularından biri değildir? Bakınız, değildir demiş. Aralık iki bin yirmi birde diğer sağlık personeline sorulmuş bir soru. A. Kurulun görev ve yetkileri eğitim konularından biridir. B. Sıkça rastlanan iş kazaları ve tehlikeli vakalar nedenleri kurulun eğitim konularından biridir. C. Acil durum önlemleri eğitim konularından biridir. D. İletişim teknikleri eğitim konularından biridir. E. Ergonominin temel ilkeleri demiş arkadaşlar. Ergonominin temel ilkeleri kurula verecek bu eğitim konularından birisi değildir. Doğru cevabımız Edirne. Dördüncü soru.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Bakınız, kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir demiş. A. İş yerinin niteliğine uygun bir iş sağlığı ve güvenliği iç yönerge taslağı hazırlamak. Evet. B. İş yerinin niteliğine uygun olarak hazırlanmış iş sağlığı ve güvenliği iç yönerge, yönergeyi işverenin veya işveren vekilinin onayına sunmak. Evet. C. İş yerinin niteliğine uygun olarak hazırlanan yönergenin uygulanmasını izlemek, izleme sonuçlarını rapor haline getirilip alınması gereken tedbirleri belirlemek ve kurul gündemine almak. Evet. D. İş sağlığı ve güvenliği konularında o iş yerinde çalışanlara yol göstermek. Evet. E. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin önleyecek tedbirleri almak. E, bakınız diğer dört şıkka da evet dedikten sonra E şıkkını tekrar okuyalım. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğin, güvenliğine ilişkin tehlikeleri önleyecek tedbirleri almak demiş arkadaşlar. Hayır, e, tedbirleri almayacağız. Tedbirleri ne yapacağız? Belirleyeceğiz. Tedbirleri belirleyeceğiz ve bu belirlenen tedbirleri de arkadaşlar işveren ya da işveren vekiline ne yapacağız? Bildireceğiz. İşverene bildirmek diyelim. Tamam mı? Dolayısıyla tedbirleri almak değil, tedbirleri belirlemek kurulun görevidir. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız birinci soru, pardon dördüncü soruda Edirne. Beşinci soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdaki hangisi kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir demiş arkadaşlar yine. Beşinci soruda A şıkkına bakalım. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğe ilişkin tehlikeleri ve önlemleri değerlendirmek, tedbirleri belirlemek, işveren veya işveren vekiline bildirimde bulunmak. Doğru. B. İş yerinde meydana gelen her iş kazası ve iş yerinde meydana gelen ancak iş kazası olarak nitelendirilmeyen iş, iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğratma potansiyel olan olaylar veya meslek hastalığında yahut iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bir tehlike halinde gerekli araştırma ve incelemeyi yapmak. Doğru. C. İş yerinde meydana gelen iş kazası, meslek hastalığı ya da iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bir tehlike halinde gerekli araştırma ve incelemeyi yapmak, alınması gereken tedbirleri bir raporla tespit ederek işveren veya işveren vekiline vermek. Doğru. D. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği eğitim ve öğretim planlarının maliyetini belirlemek. Bakınız arkadaşlar, burada hep maliyet demiş. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği eğitim ve öğretim planlarının maliyetini belirlemek değil arkadaşlar. Ee, bu e, öğretim öğretim plan, öğretimi ne yapmak? Planlamak diyelim. Şöyle planlamak. Ee, daha sonra tabii bu planlamak, planladıktan sonra ne yapacaksınız? Program hazırlamak diyelim. Program hazırlamak.
Gibi kurulun görevi var. Dolayısıyla maliyet ile ilgili herhangi bir kurula verilmiş bir görev söz konusu değil. Dolayısıyla beşinci soruda D şıkkını işaretleyelim ama E'ye bir bakalım. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğin eğitim ve öğretimi planlamak, bu konu ve kurullarla ilgili programları hazırlamak demiş arkadaşlar. Dolayısıyla beşinci soruda doğru cevabımız Denizli. Altıncı soru. İş sağlığı ve güvenlik kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakiler hangisi kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Evet. A. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili planlanan ve hazırlanan eğitim ve öğretim programlarını işveren veya işveren vekilinin onayına sunmak. Evet. B. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili planlanan ve hazırlanan eğitim ve öğretim planlarının e, uygulanmasını izlemek ve eksikliklerin görülmesi halinde geri bildirimde bulunmak. Evet. C. İş yerinin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili durumuyla ilgili beş yılda bir rapor hazırlamak. Arkadaşlar beş yılda bir rapor hazırlamak dediğimiz raporları beş yılda hazırlamıyoruz. Yılda bir hazırlıyoruz. Yılda bir rapor hazırlıyoruz. Dolayısıyla çarpı işaretini koyduk. E, Denizli'ye bakalım. İş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarında gerekli güvenlik tedbirlerini planlamak ve bu tedbirlerin uygulamalarını kontrol etmek. Evet. E, iş yerinde yangın, doğal afet, sabotaj ve benzeri tehlikeler için alınan tedbirlerin yeterli ve ekiplerin çalışmalarını izlemek. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar yanlış olanı Ceyhan'da gördük. E, iş yerinin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili durumuyla ilgili hani beş yılda bir rapor hazırlamak demiş. Yanlış olan budur. Doğrusu nedir? Yılda bir bu raporları hazırlamaktır diyoruz. Yedinci soru. İş sağlığı ve güvenliği kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir? A. İş yerinin iş sağlığı ve güvenliği durumu ile ilgili yıllık bir rapor hazırlamak. Bakınız burada karşımıza çıktı. Yıllık bir rapor hazırlamak doğru. B. İş yerinin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili hazırlanan yıllık rapor doğrultusunda o yılki çalışmaları değerlendirmek, elde edilen tecrübeye göre ertesi yılın çalışma programında yer alacak hususları değerlendirerek belirlemek ve işverene teklifte bulunmak doğru. C. İş yerinde teknoloji, iş organizasyonu, çalışma şartları, sosyal ilişkiler ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini kapsayan tutarlı ve genel bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak doğru. D. Kurul üyeleri e, bu yönetmelikte kendilerine verilen görevleri yapmalarından dolayı hakları kısıtlanamaz, kötü davranış ve muameleye maruz kalamazlar. Evet. E. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu ilgili maddesinde belirtilen çalışmaktan kaçınma hakkı talebinde bulunan çalışanların işine son vermek demiş arkadaşlar. Bakınız çalışmaktan kaçınma hakkı talebinde bulunanların, bulunan çalışanların işine son vermek demiş. Hayır, kurulun böyle bir e, işine son verme gibi bir yetkisi var mı arkadaşlar? Hayır. Kurul ne yapacak? E, bu talepler doğrultusunda ne yapacak? Acil olarak arkadaşlar, acil olarak kurulu toplantıya çağrılacak.
E, kur, e, kurulu ne yapacak? Toplantıya çağıracak diyelim. Çağıracak ve bu konuyla ilgili de karar verecek arkadaşlar. Ve karar verecek. Demek ki acil olarak toplanılacak ve konuyla ilgili karar verilecek diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar yedinci soruda yanlış olan cevabı Edirne'de gördük. sekizinci soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakiler hangisi kurulun görev ve yetkileri arasında sayılmamıştır? Bakınız, kurulun görev ve yetkileri arasında sayılmamıştır. Kasım iki bin yirmide C sınıfına sorulmuş bir soru. A. İş sağlığı ve güvenlik konularında o iş yerinde çalışanlara yol göstermek. Evet. B. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tehlikeli ve önlemleri değerlendirmek. Evet. C. İş yerinde teknoloji ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini kapsayan genel bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak. Evet. D. İş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarında gerekli güvenlik tedbirlerini almak. Bakınız arkadaşlar, gerekli güvenlik tedbirlerini almak diyor. Güvenlik tedbirlerini almak mı? Hayır. Ne yapmak? Planlamak. Dolayısıyla tamam mı? Kurul bir e, planlama e, şimdi ne diyelim vazifesi görecek. E, herhangi bir bu tedbir alma gibi bir misyonu yok. Tedbiri kim alacak arkadaşlar? İşveren alacak. Dolayısıyla e, D'yi işaretleyelim ama E şıkkına da bakalım. E, iş yerinde yangın, doğal afet, sabotaj ve benzeri tehlikeli için alınan tedbirlerin yetini ve ekiplerin çalışmalarını izlemek doğru. sekizinci soruda doğru cevabı Denizli olarak işaretledik. dokuzuncu ve son soruya bakalım. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdaki hangisi İş Sağlığı ve Güvenliği Kurullarının görev ve yetkilerinden biri değildir? Mayıs iki bin yirmi birde iş yeri hekimliğine sorulmuş bir soru. A. İş yerinin değişik bölümlerindeki riskleri ve çalışan sayıları göz önünde alarak yeterli sayıda çalışan temsilcisi görevlendirmek. Şimdi e, iş yerinin değişik bölümleri riskleri ve çalışan sayılarını göz önüne alarak yeterli sayıda çalışan temsilcisi görevlendirmek. Şu bir dursun bakalım. B. İş yerinin niteliğine uygun iş sağlığı ve güvenliği iç yönerge taslağı hazırlamak. Evet. C. İş yerinde iş sağlığı ve güvenlik konularında çalışanlara yol göstermek. Evet. D. İş yerinde meydana gelen ancak iş kazası olarak değerlendirilmemesine rağmen iş yeri veya iş ekipmanın zarar e, uğratma potansiyeli olaylar hakkında gerekli incelemeleri yapmak. Evet. E, iş sağlığı ve güvenliği eğitim ve öğretim programlarının uygulanmasını izlemek, eksikliklerin görülmesi halinde geri bildirimde bulunmak. Evet, doğrudur. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkına baktığımızda burada iş yerinin değişik bölümdeki riskleri ve çalışan sayılarını göz önünde bulunarak yeterli sayıda çalışan temsilci görevlendirmek gibi bir bu kurulun görev ve yetkisi yoktur diyoruz. Dolayısıyla dokuzuncu soruda doğru cevabı Adana olarak işaretledik. Bugün sizlere arkadaşlar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkındaki yönetmeliğin madde yedi eğitim ve madde sekiz görev ve yetkiler hakkında bilgileri sizlere aktarmış olduk. Yine sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip ederseniz seviniriz. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız diyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.